Merhaba arkadaşlar, Xiaomi'nin S400 model tartısını inceleyeceğiz. Hiç uzatmadan çok hızlı bir şekilde size anlatacağım. Önemli olan şeylerden bahsedeceğim. Kutu içerisinde kullanım kılavuzu, garanti belgesi çıkıyor. Üründen şarj adaptörü vesaire başka bir şey çıkmıyor. Ürün pille çalışıyor. 3 adet kalem pil ile kumanda pili olarak geçiyor. 3 adet pil ile çalışıyor. Kutunun alt kısmını incelediğimizde burada önemli şeyler var. Şu TDRA yazan QR kodu okuttuğunuzda ürünün orijinalliğini sorgulayabilirsiniz. Ürünün bilgilerine ulaşabilirsiniz. Barkod numaraları vesaire. Her şey orada. Bu şekilde kutunun arkasında da nasıl kullanmanız gerektiği yazıyor. Metal kısımlara ayağınızın denk getirmeniz lazım. Onlardan bahsediyor. Hemen uygulamaya geçelim çünkü uygulama en önemlisi. Apple'larda bu uygulamayı yüklüyoruz. Bu Japonca bir yazı oluyor. O. Android'lerde de Mi Home uygulamasını, Mi Home yazıyorsunuz. O uygulamayı yüklüyorsunuz. Ben daha önce yüklemiştim. Giriş yap vesaire o şeylere girdim. Uygulama yüklediğinizde ana sayfada hemen bu çıkıyor zaten bu. Xiaomi Home. Sonra artıya basıyorsunuz köşede. Cihaz eklemeye tıklıyorsunuz. Ben eklemiştim. Seçiyorum eklediğim cihazı. Açtığımda direkt bu ekran çıkıyor. Seni tartıyor. Tartıldım. Tartıldığımda da kilomu, burada vücut kitle indeksimi, yağ kütlemi, protein kütlemi, her şeyi ortaya çıkarıyor. Burada gördüğünüz gibi kas yüzdesi, kas kütlesi, iskelet kas kütlesi, protein miktarı, her şey çıkıyor. Burada yağsız vücut ağırlığını da gösteriyor. Vücut tipinizi hangi aralığa giriyorsunuz? Mesela fit aralığına girmişim. Burada işte standart kilonuz kaç olmanız lazım. Onları falan söylüyor. Kilo kontrolü, yağ kontrolü. Bunlardan bahsediyor. Yine dediğim gibi bu ayaklarınızın bu metal kısma denk gelmesi gerekiyor. Ve isterseniz uygulama olarak göstereyim. Tartı bu şekilde. Tartıya isterseniz çıkıp da göstereyim size nasıl bir ekran çıktığını, açıldığını. Bluetooth'a kendi kendine direkt bağlanıyor zaten. Bir şey yapmanıza gerek yok. Direkt Bluetooth'a kendi kendine bağlanıyor. Burada Bluetooth işareti oluyor yukarıda. Ürün bu şekilde çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkürler.